Minecraft otomasyon serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde amacım oyunu bitirmek ve asıl maceraya başlamak. Şimdiden iyi seyirler.
Beşinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde amacım oyunu bitirmek. Evet, beşinci bölümde oyunu bitirmek ne gibi bir amaç diyebilirsiniz ama benim amacım bu. Şimdi buradaki raylı sistemi burada bitirip artık bu tarafa döndürdüm. Ve buraya da video dışında birazcık <laughs> köylü getirdim. O yüzden artık buradaki köylülerle daha fazla uğraşmak istemiyorum. Şu an elimdeki tüm demirleri bunlara harcayıp sınırsız e, zümrüt elde edebilirim bence. Hatta elimdeki demirler bile artık buna yetişemeyecek derecede olduğu için artık bu tarafa çevirip buraya da kitapçı köylüler. Bu garip bir Türkçe oldu ama kütüphaneci köylüleri getirip en azından burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz slotum var. sekiz tane bir köylü getirmeye çalışacağım düzgün büyüleri veren. O yüzden şimdiki amacım buraya yeni bir köylü getirmek, tabi onun mesleğini de kütüphaneci yapmak. Onun için de kürsüye ihtiyacım var. Kürsü için de ve kürsümüz hazır. Hemen size bu kürsüden isteğimden bahsedeyim. Amacım tabii ki de tamir gelmesi ilk başta ama çok iyi ve uygun fiyatlı daha güzel bir büyü gelirse onda da durabilirim. Artık yeni köylümüzü getirebiliriz. Hadi bakalım, ilk köylümüz geliyor. Burada köylüler oldukça fazla bir şekilde çoğalmış. Bu da benim hoşuma gitti. Bir kişi gelsin. on kişi gelir şimdi bak, gelmiyor gelmiyor, on kişi birden gelir. Tamam, süper. Girmedim mi? Gir hadi, gir gir. Tamam. İstanbul'a gidiyorsun. Şimdi direkt olarak mesleğe gider misin kırsam? Bence gidersin. Süpersin. Ve solungaç verdi. Solungaç işimi görmez. Güç dört. Ama şu an bence çok da ihtiyacım yok. Koruma dört ve uygun yirmi üçe. Süper, bunu alacağım. Koruma dördü alabilirim. Hem de yirmi üçe bence bayağı uygun. Ee, hemen bir zümrüt ve bir kitap. Bunu hemen kilitleyelim çünkü. Evet, yirmi üç de bence bayağı uygun. Emin de değilim. Yine burada da piyasa algım kalmadı ama koruma dördün yirmi üç olması benim uygun diye düşündüğüm bir fiyat. Bunu da ver ve bunu buraya koyduğumuzda artık sen koruma dörtsün ve kilitlisin. Güzel. Koruma dördü getirmek için toplam kırk dört kere kürsü koyup çıkarmışım. Bence iyi bir sayı. Şimdi bunu tabelayla bir bildirelim ne olduğunu. Şu kısma yazabiliriz. Koruma dört yirmi üç zümrüt diye. Evet, ilk köylümüz koruma dört oldu. Tamir isterdim ama koruma dört de gerçekten oyunda en kırık büyülerden biri. O zaman yeni köylümü getireyim. Servet üç şu an oyunun başında bana çok da lazım değil. İleride belki lazım olabilir.
Yine servet üç ve bu sefer daha pahalıya verdi. Gerek yok. Aha, sonsuzluk geldi. Ben bunu istiyordum. Bunu yakalayacağım. on dokuz biraz pahalı gibi ama otuz kere de almayacağız zaten bunu. O yüzden alabiliriz diye düşünüyorum. Gel bakalım, on dokuza sonsuzluk. Pahalı mı ucuz mu artık sonradan öğreniriz diye düşünüyorum. Hala bir tamir yakalayamadık ama kötü gitmiyoruz. Sıra yeni köylüde. Bir tane de kitaplık alalım. Lüks mü bilmiyorum şu yaptığım ama bence çok da lüks değil. Ben niye yere koydum ki bunu ya? Neyse bir daha alalım o zaman. Bunu da buraya yerleştirelim. Ve bir köylü daha buraya geliyor. Oraya giderken yine yanımda birazcık havuç götüreceğim. Burada yaklaşık beş tane köylüm kaldı. Onları yine birazcık çoğaltmak için havuç bırakacağım buraya üç stack kadar. Ve yeni köylümüz de hoş geldi. Evet, bunu da yerleştirdik. Hadi bana uygun fiyatlı bir onarım ver ya. İpeksi dokunuş ve yedi. Kötü değil ama bence çok da ihtiyacım yok şu an. İleride umarım buluruz. Onarım ama otuz iki. Hmm. Bunu bozsam acaba daha uygununa bulabilir miyim? İçimden bir ses bence daha uygunu onarım bulurum gibi geliyor. Ben açıkçası otuz iki çok da vermek istemedim. Gerçi tam zümrüt sorunum yok. Hani bol bol zümrüt elde edebiliyorum. Ama otuz ikide ne bileyim yani biraz fazla değil mi ya? Baksana ya, bir otuz iki elde etmek için bayağı bir takas yaptım. Bence ben bu riske gireceğim ve değiştireceğim ya. Umarım pişman olacağım bir şey yapmıyorumdur şu an. Ve yirmi... <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Onarımı arka arkaya verdi ve bu kadar mı indirim yaptı sadece? Hani bu bir işaret mi acaba? Hani artık ya devam etme mi diyor ya da hani bak al git uğraşma benimle mi diyor, anlamadım. Hani sanki bende pazarlığa oturmuş gibi. Bundan sonra daha pahalıya gelirse alırım ama otuz ikiden daha pahalıya gelmez herhalde onarım ya. Deneyeceğim biraz daha. Aslında bu çok iyi bir büyü ama Ganimet üç gelebiliyor. Eğer Ganimet üç olsaydı dururdum. Ama Ganimet iki olduğu için çok da önemli gelmiyor şu an bana. Verimlilik beş, yirmi sekiz bayağı da uygun. Açıkçası kalasım var ve kalıyorum. Verimlilik beş yirmi sekize kalınır. Bir tane verimlilik beş yirmi sekiz zümrütü aldık.
Siz bu videoyu izlerken ben Kick'te canlı yayındayım. Oyunun kamera arkası ve sohbet için Kick'te canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Link açıklamada mevcut. Elindeymişken bir takip ve selamını alırım.
üç tane köylüm güzel ve hazır bir şekilde beni bekliyor. Bundan sonrası artık daha iyi köylülerin gelmesi dileğiyle. Hala düzgün bir onarım köylüsü bulamadım. Hala güzel bir ganimet bulamadım ama aslında şöyle bir şey var aklımda. Bir tane diamond kılıç alacağım ben. Aslında diamond kılıcı elmaslarla craft edebilirim ya. Bu kadar zümrüt harcamak istemedim şu an. Çünkü artık elmas bulmam da benim için çok kolay bir şey. Ve bir tane diamond kılıç denemek istiyorum açıkçası. Ve ganimet iki var. Hmm. Ganimet iki olduğu için hiç deneyesim gelmiyor bu yüzden. O yüzden chestplate'e denesek mi acaba? Ateş koruması ver. Aa, elmas potumu deneyecektim ben. Elmas potuma ne veriyor? Patlama koruması. Tamam. Buna da denemiyoruz. O zaman chestplate'i deniyoruz. Hadi bakalım.
Kırılmazlık üç. Bu denenebilir. otuz level olup bunu deneyelim hadi. Level kasmak için de şu anlık en iyi yöntemim demirleri takas etmek. Ve otuz level oldum. Hemen deneyelim hadi. Patlama koruması dört. Kötü değil. Ama daha iyi yakalanabilirdi. Artık bota ne veriyor? Bota kırılmazlık üç veriyor. Bu denenebilir. Keşke tüy düşüşü olsaydı ama sağlık olsun. Bu arada istediğim kitaplar arasında tüy düşüşü dört. Tamir zaten var. Bu ikisi benim için çok önemli. Koruma dördü zaten uygun fiyatlı bir şekilde yakaladık. Sonsuzlukta zaten bir kere kullanacağımız için çok da önemli değil. İlerleyen zamanlarda güç vesaire de kullanabiliriz ve daha fazla köylü çoğaltabiliriz burayı, emin değilim. Belki burayı büyütebiliriz. Ama şimdilik sekiz tane köylü yeter diye düşünüyorum. Yetmedi takdirde daha da çoğaltırız zaten. Uzun uğraşlar sonucu bir tane güç beşli bir kitap elde edebildim. Pahalı mı ucuz mu piyasayı bilmiyorum ama vallahi birazcık pahalı gibi geldi ama güç beş sonuçta. Bir kere alacağız, bir daha almayız diye düşünüyorum. Güç beşte hanemize hayırlı olsun. Ama biraz zümrüt kasmam lazım artık. Ve sonunda inanılmaz ucuza tamir buldum. Bence on benim için hiçbir para değil ama onun bile yok şu an. Dur, acil on bulmam lazım. Ver bana on. Hadi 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 hadi. Görevinizi yapın. Hadi onarım. Takasımı yap. Evet be, çok ucuza. Bundan çünkü bir sürü alacağız artık. Süper oldu bu. Onarımı ona almak mükemmel hissettirtti beni. Şu an en çok istediğim artık tüy düşüşü dört. on beş zümrüte kırılmazlık üç buldum. Bence ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Kırılmazlık da çünkü en kırık büyülerden biri. Ve şu an tüy düşüşü kadar bu da önemli. Şu an sadece iki tane boş slotum kaldı. Ve tüy düşüşüden önce istediğim bir büyü daha geldi. O da ganimet üç. kırk beşe birazcık pahalı ama ganimet sadece kılıca basıldığı için bir kere yap alacağım için çok da pahalı gelmedi gözüme. Senle bir ticaretimizi yapalım ve kırk beşe ganimet üçümüzü aldık. Evet, şu an tek ihtiyacım olan tüy düşüşü gibi gözüküyor. Yani daha çok ihtiyacım olan bir sürü şey var da. Asıl önemli olan ihtiyacım tüy düşüşü gibi benim gözümde şu anlık. Ganimeti de çıkardığıma göre kafam birazcık daha rahat yani. Ha bu arada otuz level olduk. otuz level olmuşken bir şu büyü basma işini bir yapalım. En azından bir yerden X P'miz birikmeye başlasın. Bakalım botumuz nasıl bir şeye dönüşecek. Sadece kırılmazlık üç atmasın ya. Üzülürüm birazcık. Ateş koruması dört. Hiç yoktan iyidir. Şimdi buraya bir bir, iki, üç, dört slotluk daha yer açtım ve burası da bu şekilde oldu. Abi bir şeyleri unutmuşum. Buraları bu şekilde yapacağız. Sonunda istediğim büyüyü yakaladım. Fiyatı da bence çok pahalı değil. otuz yedi zümrüt karşılayabilirim. Şu an elimde hiç otuz yedi zümrütte kitap kitabım var ama zümrütüm yok. O zaman devreye o geliyor. Demir blokları. <laughs> Gel bakalım seni kitleyelim. Tüy düşüşü dört ve artık benim. Teşekkürler. Kendine iyi bak. Son üç tane slotum kaldı. En iyi büyüleri aldım neredeyse. Ve bunları en son birleştirip güzel bir büyü yapacağız. Ama önce bu otuz bir level'ımı bir harcamak istiyorum. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Aa, kılıç kılıç kılıçla deneyebiliriz. Kılıca ne veriyordu?
Alevden çehre iki. Kılıca da deneyebilirim ya. Şimdi kask biraz riskli geldi gözüme. Lütfen güzel bir şey ol. Sadece alevden çehre iki vermiş olamazsın ya. Ve artık istediğim çoğu büyüyü elde ettiğime göre bunları birleştirme kısmına geçebiliriz. Ben şu an bu bottan kurtulmak istiyorum. Yani bu bottan kurtulmak istiyorum derken daha iyi bir büyülü halini. Şimdi bunun üzerine elimde olan kırılmazlık, onarım, tüy düşüşü ve koruma dört. Bu büyülerin hepsini birleştirip buna vereceğim. Çok da önemli bir büyü eksik kalmıyor. Bunların dördü bana yeter zaten. Fazlasıyla hem de. Bir dakika, böyle yapmıyoruz ama önce kitapları birleştiriyoruz. Böyle dört. Böyle yaparsak yine dört. Böyle yaparsak iki. Güzel. Mümkün oldukça en ucuz şekilde yapmaya çalışıyorum. Böyle dört. Ee, böyle üç. En ucuz ikidir diye düşünüp bunları bir birleştiriyorum. Koruma artı onarım. Sonra bunları da birleştirip dört diyor, üç diyor. Sonra bu ikisini de sekiz diyor, dokuz diyor. Tamam. Bu şekilde dört büyüyü birleştiriyorum ve bunları da burada birleştirip on altı level'a, tam da level'ımın yettiği level'a elmas botumu elde ediyorum. Tamam, elmas botum artık aradan çıktı. Evet, birkaç büyü eksik farkındayım ama bunlarla şu an uğraşmak istemiyorum. Çünkü benim end'de işimi görecek kadar X P büyü üzerinde var. Ve Blaze Kalesi bulma vakti. Şimdi bir botumu deneyeyim. Buradan aşağı inerek bakalım ne kadar canım gidecek görelim. Yani normalde buradan aşağı insem ölürüm. Ama şu an bu botla bence buradan aşağı düşünce ölmemem lazım. Hadi bunu deneme vakti. Evet, iki kalbim gitti. Aa, önceki glowstone'larım da buradaymış. Aklıma gelmişken en iyi kılıcı da bence şimdiden yapmaya başlamalıyım gibi geldi şu an. O yüzden geri dönüyorum buradan. Ya ben onu tutturdum bence ya. Yat aşağı. Şimdi kılıcıma ganimet basmak istiyorum çünkü lazım. Buna bir de keskinlik beş lazım ama şu anlık sadece ganimet basıp geçeceğim buna. altı level'a ganimet üç. Bunu geçici olarak kullanacağım çünkü düşürmem gerekiyor. Bir de bir tane yay yapmak istiyorum. Onun için de ipe ihtiyacım var ama vardır diye düşünüyorum ipim illaki. Şimdi elimdeki X P'leri harcayacağım yine. Yaya birleştiremesem bile en azından büyüleri birleştireceğim. Şimdi onarım ve gücü birleştirince beş. Güç ve onarım iki. Güzel. Bundan daha ucuz yakalayamam. Sonsuzluk ve güç yedi. Güç ve sonsuzluk. Ee, niye birleşmiyorsun? Onarımla birleşmiyorsun deme ya ama. Kırılmazlık ve sonsuzluk birleşiyor. Tamam, üç level. Bunların ikisi ha, birleşti. Aa, ne gitti? Tamir gitti. Yapacak bir şey yok. Tamir gitsin şu anlık. Buna da tamir olmayı versin. Böyle kaça birleşiyor? on beş. Tamam, on beş level yapıp bunu yapabiliriz şu an. Bunlardan güzel bir X P kasabilirim. Birazcık quartz toplayarak X P kasabilirim şu an.
Yine yat aşağı. Ben geldim. İkinci mi? Gel. Yine mi ya? Seninle uğraşacağım oğlum. <laughs> O nasıl oraya gitti be? Süper. Evet, hemen on beş level oldum. Hem de bayağı bir kuars kazdık. Bunlarla yine kullanabiliriz. Ve evet, yayımız hazır. Bunu dörde koyacağım. Kürekle şu anlık işim yok. Süper. Oo. Galiba başım belada. Bunlar bayağı güçlüymüş ha. Bir altın kıyafet giymenin vakti var burada. Altınları kırdığımı görünce daha da dellendi ha. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Yes. Çok iyiyim bugün ha. Gezerken şu kırmızı ağaçların olduğu biyomu buldum. Bunun da S S'ini alayım. Burada bir Enderman var. Bunu yenebilir miyim acaba? Da ganimetle vurmak istiyorum ki fazla düşsün. Fazla iki tane. Tamam, olur. Oha, başarım aldım. Tüm Nether biyomlarını keşfedin diyor. Tüm biyomları görmüşüm artık. Ne kadar uzağım. Çünkü yaklaşık yedi yüz elli blok uzaklaşmışım evden artık. Yani gerçekten daha bir kule bulamadım. Umarım yakın bir zamanda bulabilirim diye düşünüyorum. Hops, buradan aşağı inebilirim bence. Bakalım buralarda da hiç kale çıkacak gibi durmuyor ama. Hadi neyse. Aa! Kale bu. <laughs> Oha, olaya bak. Kale çıkacak gibi durmuyor dedim ve kale çıktı. Bu nasıl bir şans? Blaze'i de gördüm. Umarım düzgün bir şekilde çıkabilir. Oha, hemen saldırmaya başladın ha. Sakin ol. Beni görme. Görüyor sanki. O zaman şöyle yapalım. Ben böyle geleyim. Berbat bir kale. Koordinatları alalım hemen. Tamam, teşekkürler. Oh. Hemen hemen şunu al. Tamam. Güzel güzel. Kılıçla öldürmeye çalışıyorum ki bilerek bol çubuk atsın. Ee, Wither Skeleton'la şu an hiç uğraşamam. Oh, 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 oh. Fazla kalabalıklar.
Oo, bir de çoğalıyorsunuz mu? Sakin ol. Dur önce bu. Attı attı attı, çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Sen şimdi uzaktasın. Uzakta olan artık kendi kaybetti. Oha, ben ilk defa mı yay kullanıyorum bu oyunda? <laughs> O süper olay. Şimdi bunları yayla indirebilirim. Kendimi savunmak zorundayım şu an. Ah. Aa, sakin ol, sakin ol. Arkada aşağıda duran bir tane blaze var. Aa, magma küpü var, bunu da alabilirim. Süper süper, bolluk lazım, bolluk. Oraya gitme fazla. Uçarsan sıkıntı olur benim için. sekiz tane blaze çubuğu çok iyi bu arada. İyi ki ganimet üç bastım çünkü bu kale çok uzakta ve bir daha buraya gelmek istemiyorum ben. Şurada önemli. Ah, gelmiş bu. Sen ne zamandan beri buradasın? Bir de kafasını atsa çok iyi olur da ganimet yok bir şey yokken kafasını biraz zor atar burada. Oh. Çok gerildim artık. Çok fazlalar, çok fazlalar. Şimdi bunu bir kere oklayalım. Bunu siper olarak kullanacağım. Wither skeletonlar beni çok geriyor. Hmm. Aa, bir saniye. Şu Wither skeleton, ha bana doğru gel, süper. Bana doğru gelirken ölebilirsin en azından. Şuradaki Wither skeletonunu indirirsem. Oh, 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 öleceğim öleceğim. öleceğim. Bu kadar niye fazlalar be? Sanki spawn oluyor. Oh. Oh, on dört on dört on dört. Ay, canım az canım az canım az canım az canım. Ölme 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 ölme. Tamam, yemek yemek zorundayım. Tamam, bir kere yayla vurup bir kere böyle vurursam rahatça indirebilirim. Güzel. Oh. Şu an on beş aslında yeterince fazla. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Yani on beş taneden yaklaşık otuz tane. Oh, oh, oh. Kaç kaç kaç. Artık kaçmak istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Eve nereden gidebiliyordum? Oraya geri gideceğim. Şu taraf. Tamam, bu taraftan eve gidebiliriz. Evet, buradan gelmiştik zaten. Serice eve gidelim hadi. Yine bir Enderman daha indirdik. Buradan da bayağı attı. Oha, dört tane mi attı? Hayır. Oh.
Çok korktum, aklım gitti. Ne kadar aşağı düştüm ben. İşte tüy düşü dördü bu yüzden seviyorum. Oradan aşağı düştüm ve ölmedim. Burada iki tane, üç tane magma var. Bunlardan magma kremi düşürebilirim belki. Peki şu an Ender Dragon'u kesmeye hazır mıyım? Bence hala tam olarak hazır değilim. Altın kask da bayağı sağlam kırılmış. Ama ufak tefek bir işim kaldı sadece. Öncelikle bir tane iksir tezgahı yapacağım. Bu her daim lazım olabilecek bir şey. Ve bunu bir tane köylüye çevireceğim. Yani köylünün iksirci olmasını sağlayacağım. Hatta onu en sona koyalım hadi. Buradan da çıkamaz diye düşünüyorum iksirci istese de. Şimdi bundan istediğimi alabilmem için birazcık seviye arttırmam lazım. Onun için de buna birazcık zümrüt yedirmem lazım. Hiçbir şey o kadar da kolay olmuyor maalesef. Ama biraz zümrüt yedirdikten sonra rahatlarız diye düşünüyorum. Gel bakalım. Bu zaten daha pahalı şu an benim için. Ve level atla. Hadi acemiden yüksel çırak. Artık altına zümrüt... Aa, lapis alalım. Lapis lazım oluyor zaten. Ve evet. on iki tane de lapis aldık ve kilitlendi zaten. Level atlayacaktır diye düşünüyorum şimdi. Işık taşı veriyor artık. Tamam, onu da alalım. Sen artık uzman ve usta olduğun zaman zaten işime yarayacaksın. Ve kilidin açılmıştır diye düşünüyorum. Hmm. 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 Uzmanda bunun şu an bana Ender Pearl vermesi lazımdı. Neden böyle bir şey yaptın dostum? Bunu bir test dünyamda deneyeceğim. Emin olamadığım için şimdi onu da şu an azat etmek istemiyorum ama şimdi diğer köylüler bana düşman olmasın diye bunu bu şekilde indireceğim. Tamam. Kendine iyi bak dost. Sırada yenisi gelsin. En son arkadaşın olanlardan sonra, gerçi sen bilmiyorsun ama bence doğru yolu seçmen lazım. En son arkadaşın üzerimden sağlam bir zümrüt çaldı. Ama sen aynısını yapmazsın değil mi dostum? Yoksa sonun onun gibi olur. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Görüşeceğiz. Bir sonraki seviyede artık vermen lazım. Ya şimdi ya hiç. Allah Allah. Bana karşı düzgün davranın. Ha, gözümün önünde büyüdü. Bu istesem denk gelmez ha. Ve evet, işte bu. Hazır indirimdeyken hepsini alıyorum. Hatta elimdeki diğer zümrütlerle de alayım. Bir, bir zümrüt indirim, bir zümrüt indirimdir. Elimde başka zümrüt kalmamış. O zaman elimdeki diğer demirleri zümrüte çevirelim. Evet, bunu da kilitledik. Bakalım bir sonraki seviyede ne vereceksin? X P şişesi vermen gerekiyor. Usta ol ve evet. ikiden de X P şişesi alalım alabildiğimiz kadar. Güzel. otuz iki level olduk. Bunu bir değerlendirebiliriz yine kafalıkta. Patlama koruması dört. Bir şey diyeyim mi? Aslında buna ihtiyacım vardı.
Solungaç üç suya da... İyi, denizde falan bayağı işime yarayacak. Koruma dört hariç çoğu şey iyi aslında. İki tane patlama koruması dört oldukça iyi. Bir tane koruma dördüm var. Pantolonu da açıkçası ne gelse iyidir. Koruma iki evet iyi ama daha iyisini bence yakalarız şimdi. Koruma dört. Ve kırılmazlık üç. İstesem getiremem ha. Bu arada bir şey mi? Buna daha ne gelebiliyordu ki zaten? Pantolon en iyisi bir şekilde geldi. Evet evet, pantolon üzerine daha durmamıza bile gerek yok. Süper. Şu an end'e gitmek için hiçbir şey eksik değil. O zaman ilk yapacağımız şeye geçelim artık. Gözümüzü craft edelim. Ve bakalım bize hangi yönü gösterecek bu göz. Huh. Evet, bu taraftaymış. Patlayacak mı? Patlamadı. Güzel. Ee, üzerimdeki yemekle bence ben bunu keşfe kadar gidebilirim. Kalkanım da yerinde. Uzaklığını bilmiyoruz ama zamanla öğreniriz. Bunları şimdilik toza çeviriyorum ve bir altı tane daha göz yapıyorum. sekiz tane daha. Bakalım neredeymiş öğrenelim. Bu yönü göstermişti zaten bize. Bakalım o yöne doğru gittiğimizde nerede olacak. Şu köye geldiğimde bir daha basabilirim aslında. Düşünsene köyün oraya gittiğimde alt aşağı inmeye başlıyor Ender gözü. Ama o kadar yakında bir stronghold olduğunu düşünmüyorum ben. Yaklaşık büyük ihtimalle bin blok falan yürüyeceğiz şu an. Ya açıkçası şu an eminim hala daha bu yöne götüreceğini ama yine de denemek istiyorum. Evet. Ve patladı. Ya bayağı bir uzakta olduğunu düşünmeye başladım artık. Şurada bir daha atmak istiyorum hazır bayağı yukarıdayken. Yine bakalım bu tarafa mı gönderecek? Evet, yine bu tarafa gösteriyor. Demek ki bayağı uzak. Patlama. Güzel. Şu tarafa doğru gidiyordum. O yüzden bir tane daha atayım artık. Hala bu tarafa gitmeye devam ediyoruz. Patlama. Güzel. Yaklaşık bir üç yüz blok daha gittiğimde bir tane daha atmayı düşünüyorum. Çünkü artık çıkacağını düşünüyorum yakın zamanda. Çünkü bayağı uzaklaşmışız. Bu açıyla gittiğimizde hala bu taraflarda bir yerde olması lazım. Bakalım yine o tarafları mı gösterecek? Yani bu tarafları gösteriyor hala. Ve patladı. Bu üzdü. Hala elimde altı tane var. Ee, elimde on tane de Ender Pearl var. Bak en sinir bozucu şeylerden biriyle karşılaştım şu an. Okyanusa geldik. Ya umarım okyanusun altında değildir. Ve aynı zamanda çok uzakta değildir artık. Burada bir tane daha atmak istiyorum. Aa, biraz bu tarafı gösterdi. Hep bu tarafı gösteren şey şimdi bu tarafa gösterdi. Size bir şey diyeyim mi? Yaklaşıyor olabiliriz. Bu adaya geçip attığımda artık bence ya aşağı ya da okyanus tarafına gidecek. Evet, okyanus tarafına gitti. Evet, okyanusta olması biraz can sıkıcı ama problem değil. Burada atabilirim bence. Şimdi aşağı inmesi lazım. Bu tarafa. Şurada bir tane daha atalım. Ve aşağı gitti.
Tamam. Yerini saptadık. Tamam, bu burada kalsın özellikle. Çok problem değil, evet. Burada olması biraz can sıkıntı mı? Sıkıntı ama yerini saptamış olmanın verdiği rahatlıkla çok da problem değil. Ve evet, şuradan hemen buranın da koordinatını alalım. Ve artık odayı aramaya başlayalım. Odayı bulmak da evet biraz sıkıntı bir durum. Bakalım ne kadar zorlayacak bizi odayı bulmak. Kütüphaneyi bulduk. Tamam, buraya geldiğime dair bir işaret koyayım. Aa, burada. Güzel, hemen koordinatlarını alalım. bin yüz elli altıya bin yüz on beş. Bunu kırabiliriz. Tamam. Buraya bir portal açacağız. Şu an açamıyorum ama tekrar gelip açacağım buraya bir portal. Çünkü lazım. Hazır mıyım bakalım. Hazırsam ona göre gideceğim. Diorit atabilirim şu an envanterimden aşağı. Her şey... <clears throat> İyiydik be. Sakin olun. Sakin olun. İyi ki patlama koruması var üzerimde. Hadi bakalım. O an geldi. Bir dört tane daha göz elde ettiğimizde dokuz göz oluyor. Bunun üzerinde de bayağı bir göz var zaten. Yanlışlıkla gözü attım. Versen olmaz mı ya gözü? <laughs> Video izleyenlerin sinir seviyesini çok merak ettim şu an. Oy. Çok gerici. Ben bu sesi bayağıdır duymuyordum. O zaman let's go. Evet, bir alanda doğduk. Bu iyi bir şey. En azından kapalı bayağı etrafım. Ender ejderhasını kesebilirim diye düşünüyorum çok zorlanmadan. Evet, güzel. Çok güzel yerde doğduk. Şimdi bunların gözlerine çok bakmamak lazım mümkün oldukça. Çünkü her ne kadar güçlü olsam da koruma bunlara işlemeyebilir. Ve bu da tamam. Galiba artık can alabileceği hiçbir yer yok. Hadi gidelim. Şimdi seni oklayarak indirebilirim. Benim hala merak ettiğim bir gizem var. Enderman'ler niye Ender Dragon'a saldırıyor bazen? Tam hasar vurdu diye saldırıyor da yani istediği kadar hasar. Onun hakkı var bence. O sizin lideriniz değil mi?
Yarı canını indirdik. Yine ortaya geldi. Artık hasarı vurab... Uy uy. Uy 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 uy. Öndeyken dikkat etmek lazım buna. Yandan arkadan falan vurmak lazım. Ve huh, End'i özgür bırak. De buraya da bir tane portal açıldı. Güzel. X P'leri alalım. altmış yedi level olduk. Süper. Bir de yumurtayı alalım. Yumurta nereye gitti? Burada. Tamam. Yumurtayı da almanın bir taktiği var. Şu şekilde altına bir tane meşale koyup kırdığınızda yumurta da bizim oluyor. Artık geri dönebiliriz. Sonraki hedef şuradaki End City. Ama End City başka videonun konusu. Ha, burada da X P'm kalmış. Woohoo! Minecraft. Evet, bu ekranı birçoğumuz gördük. Sıkıntı yok, artık geçebilirim. Ve en son burada uyumuşum galiba. Oh, orada uyumamışım. Direkt spawn chunk'ımda doğdum. Spawn chunk'ım da biraz sıkıntılı olduğu için yan tarafta falan doğdum. Tamam, sıkıntı yok. Burada uyuyabiliriz şu an. En azından evimdeyim ve evimdeyken elimde end yumurtam var. Ve sayın köylüler. Tekrar geldim. Bunu görüyor musunuz? Bu yumurtayı sizin sayenizde aldım. Sizin verdiğiniz zümrütler ve sizin verdiğiniz kitaplarla dostlar. Bu yumurtada sizin de emeğiniz var. Teşekkürler. O zaman otomasyon serimizin altıncı bölümünde görüşmek üzere. Macera şimdi başlıyor.